Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok bekletmedim değil mi?
Yok yok, sorun yok. Ben sadece birazcık endişelendim. Sen önemli bir şey var deyince. Hayırdır, ne oldu?
Şöyle bir şey oldu.
Ha.
Murat geldi bugün otele. Bu Fettah Salah'ıyla falan bir şeyler aradılar, bulamadılar. Ya böyle bir görüntü mü ne varmış? Onun peşine düşmüşler. Biri var, Mimi. Mimi mi, Nini mi neyse işte öyle biri. Bunu arayıp adres falan soracaklarmış. Bu görüntüler her neyse Suzi'yi kurtaracakmış. Şerif de hapishanede kalacakmış.
Ha.
Yani ben bu kadarını duydum. Ben de diyorum ki yani sen Şerif'le konuşsan ne bileyim hani belki bizim samimiyetimize inanır, parayı daha çabuk verir falan.
Mine, benim çok acil bir işim çıktı, gitmem lazım. Gerçekten seni otele bırakırdım ama çok önemli. Kusura bakma, olur mu? Görüşürüz. Oldu.
Ya biz salak.
Alo, Mimi. Bak sana şimdi hızlıca tek bir soru soracağım, bana cevap ver, tamam mı? Seni bu ara arayıp adresimi soran oldu mu olmadı mı? Allah belanı versin senin Mimi. Allah senin belanı versin. Niye otelin adresini veriyorsun manyak karı? Ne akrabası be, ne akrabası? Senin ben o kıt zekanı... Kapat telefonu, kapat!
Mineciğim neredesin sen?
Anne dayanamayacağım artık. Yemin ediyorum dayanamayacağım. Kafayı yiyeceğim ben.
Tamam, tamam sakin ol. Ne oldu?
Kafayı yiyeceğim. Ya daha ne olsun? Ya buradan giderken tam 3 araç değiştirdim. Dönmek için de 3 araç. Ya metrobüs diye bir şey var. Böyle dışarıdan bakınca uzay gemisi, içine girince insan konservesi. Ya böyle ince inç dolu. Allah'ım çıldıracağım. <laughs> Ya anne bu hayat mı ya?
Ay canım benim, ah kızım kızım.
O kadar yolu ayakta gittim.
Oh yavrum.
Çok kalabalıktı. Böyle sürekli ittiler beni.
Geçici bunlar, geçici, geçici. Geçici. Daha iyisin değil mi? Peki kızım sen nereye gittin öyle sabah sabah? Ha? Bütün gün yoktun.
Teksoy'la görüştüm.
Ney?
Teksoy'la mı görüştün?
Şu hani abim vuran manyak kadın var ya. İşte Teksoy onunla arabuluculuk yapıyor. Eğer abim şikayetini geri alırsa kadın bize tam 1 milyon verecek.
Aldık gitti. Aldık gitti. Söyle ona abim çekiyor şikayetinde. Tamam mı?
Ne diyorsun anne sen ya? Ne münasebet ya?
Ben canımdan oluyordum ya. Ben ölümden döndüm. Nereye çekiyorum şikayetimi?
Şu abi Allah aşkına 1 milyon diyorum ya, 1 milyon. Ya bencilliği bırakır mısın Allah aşkına?
Siz dalga mı geçiyorsunuz benimle? Benim canımın ederi 1 milyon mu ya?
Bırak Allah aşkına demagojiyi. Burada açlıktan ölüyoruz.
Tamam şimdi sen tamam mesaj at tamam mı Tekso'ya de ki kabul ediyoruz de. Ben abimle konuşup onu ikna ederim. Bugün biraz sinirleri bozuk. Sabah jambon yemedi ya. Onun için biraz gergin abim.
Hani jambon falan deme Allah aşkına şöyle şeyler.
Yuh artık be.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.